Nereden çıktı bu limuzin ya?
Aa.
Bu ne ya?
İçinden kesin Selim çıkacak var ya, görürsünüz.
Yok artık canım, daha neler.
Of!
Buyurun Serra Hanım.
Teşekkürler.
İyi dersler.
Serra?
Bu kız da kim? Tanıyor musunuz?
Tanıyorum ben bu kızı ya.
Alt sınıflardan, mimarlıktaydı galiba.
Limuzin nereden çıktı? Bana bir şey sorma şimdi, tamam mı? Zaten derse de yetişemedim. Ben bir kafeteryaya gideyim, sonra sana anlatacağım her şeyi. Tamam.
Biricik, sana yeni rakip gelmiş gibi gözüküyor.
<laughs> Rakip ha, bu kız. Abartmaya bayılıyorsun Burak.
Neyse hadi kafeye kızlar. Ödev işimi halledeceğim.
Ne ödevi ya?
Biricik sen yine parayla ödev yaptırdın değil mi?
<laughs> Ben yine parayla ödev yaptırdım.
Değil mi?
Dedim. Hatta şimdi gidip teslim olacağım.
Çok iyi yapmışsın.
Güzellik uykusu dururken ödev yapmak biz fanilere mahsus bir iş Burak.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Sen okula limuzinle gel. Sonra burada takıl. Çok saçma.
Ay ne dedin ya? Hiçbir şey anlamadım ben.
Bir an evvel işimizi halledelim çıkalım diyorum. Ortam çok bayık.
Hep bu kız getiriyordu sana ödevi. Şimdi niye getirmedi ki?
Tatlısı. Biraz stratejik olmak lazım değil mi? Yani insanlar kendine değer verildiğini hissederlerse daha çok çaba gösterirler. Okey?
Okey.
<laughs> Neredeler? Heh, işte oradalar. Ben kaçtım.
Aa, şu limuzinle gelen kız değil mi ya?
Hani?
Nerede?
Şu kasadaki ya.
Aa, o muydu? Sen söylemesen fark etmezdim. Ay, neyse. Selam.
Selam Biricik.
Ödevleri alabilir miyim?
Tabii.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyi, iyi ben de. Teşekkürler.
Şey değil.
Hadi gidelim. Bitti mi işimiz?
Bitti.
Ya kızlar bir 5 dakika şunun yanına uğrasam kimmiş gerçekten çok merak ettim.
Ay sadece merak ettin yani.
Öf anladık ya, çok uyanıksın sen. Ya bizim vakfın yardım yemeği biletlerinden satarım belki buna 5-10 tane.
Tamam sustum ben.
Aynen Zeynep ya. İyi hadi sen git tanış. Biz bekliyoruz burada.
İyi tamam, gidiyorum, bekleyin.
Çok uzatma. Sanmıyorum ama.
Merhaba, Eda ben.
Ay Ebru, baksana. Çok yakışıklı yine.
Aslında şu çocuğu görmesen psikolojin düzelecek kızım ya.
Haddini bil istersen.
Ne, yalan mı?
Yalan tabii. O bana iyi geliyor. Artık uzaktan da olsa gözümüz gönlümüz açılıyor şekerim.
Ay gören de eski sevgilin sanacak. Alt tarafı iki defa yemeğe çıktınız. Abartma istersen.
Oo, Selim Kutlusay beyefendi nihayet teşrif edebildi.
Oğlum dur ya. Yeni geldim, kafam almıyor.
Nasıldı ama dünkü parti? Ha? Oğlum bak kabul et, kusursuzdu.
Burak Bey, nereden geliyor bu enerji?
Ha? Yani kardeşim şimdi eğer ki enerjini nereden alacağını bilirsen bütün dünya koca bir şarj aleti. Gerçekten. Evet.
Bu arada imza işini hallettin inşallah.
Heh. İmza işi vardı değil mi ya? Neyse ki hoca imza istemedi. Hadi yine iyisin. Hemen sinirleniyor. Hemen, hemen. Ne ders var?
Aa, bilmiyorum ki.
Bayağı disiplinlisin ama. Ha?
Yani Eda 5 dakikaya geliyorum diye gittin, gelmek bilmiyorsun. Aç ettin bizi.
Ya biz ders sohbetine daldık da Serra ile. Sor Canikocuğum. Ah Serra, bu arada ben seni Zeynep ve Biricik'le tanıştırayım.
Selam.
Selam.
Kaçıncı sınıftaydın Serra sen?
Birinci sınıftayım.
Bölüm?
Mimarlık.
Aa, ben de 3. sınıftayım.
Öyle mi?
Yani aslında moda okumak istiyordum ama babam mimarlıkta ısrar edince mecburen. Okuldan sonra işlerin başına geçmemi istiyor. Seninki de baba mesleği. Aa, sahi sizin soyadınız neydi? Ha?
Yıldırım.
Yıldırım. Biliyorum sanki bu soyadı. Duymuştum. Hangi sektördeydiniz siz? Gıda mıydı? Yok. İnşaattı sanırım, öyle mi?
Yo, sen başkasıyla karıştırdın herhalde. İlk tercihimde kazandım.
Ay bak ne iyi oldu tanıştığımız. Biz takipleşelim Serracığım. Senin sosyal medya hesabın neydi?
Yok öyle bir hesabım.
Nasıl yani?
Ay, anneannemin bile var. Ne tuhaf kızsın sen Serra.
Yani var da aktif olarak kullanmıyorum diyelim. Bir şeyler atıştıracağım ben. Siz de ister misiniz?
Yok.
Sen yemeklerini dışarıdan getiriyorsun.
Hı, otelden getiriyorum.
Hı, iyi yapıyorsun. Afiyet olsun o zaman. Biz kaçalım. Hadi kızlar.
Tabii.
Hadi.
Ay ama unutmadan Serracığım, şimdi bizim vakfın yardım yemeği şeysi var. Biz onun biletlerini satıyoruz da sana da bir 3-5 tane versem alırsın belki.
Yok. Ben bütün ek gelir kaynaklarımı sokak hayvanları için kullanıyorum.
Tamam. Biz gidelim. Eda'cığım sen de üzülme. Ben elinde kalan biletleri alırım. Ne olacak canım? Alt tarafı 5 tane bilet, değil mi? Neyse. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bye bye. Kızlar bu neydi böyle ya?
Çok tuhaf bir kız hakikaten.
Ne bekliyordunuz acaba? Limuzinle okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz. No Name'in Anadolu Kaplanı Cimri kızı işte.
Yani bu arada kesin bir fake hesabı var. Yani kesin stokluyordur birilerini, öbür türlüsü mümkün bile değil.
Kesin.
Uzatma Eda, uzatma. Sen ne bekliyordun acaba? Hiç tanımadığın birine dilenci gibi bilet satmaya kalkarsan böyle olur işte. Yürü, tamam hadi yürü.
Kardeşim, bugün okula bir kız geldi. Dubai olmadı Kuveyt'in bağrından kopmuş, bizim okulun bahçesine çat diye düşmüş kız. Siyah bir limuzinle bıraktı hatta şoförü okula.
Çok tuhaf bir tip. Hanımefendi yemekleri beğenmediğinde yanında hazırlatıp getiriyor.
Gerçekten mi?
Ha bir de üstelik efsanecim yani, öyle böyle değil anlatırım.
Ben bir şeyi merak ediyorum. Sen bu kadar detayı nasıl öğrendin bir anda?
Benim bir şeyi bilmemem demek, öyle bir şeyin hiç var olmaması demek.
Biricikten al haberi kardeşim.
Her zaman. Ay hadi.
Arka tarafa geçelim de benim uykum var zaten.
Biricik.
Ay. Ayağım.
Yapışmış yine sevgiline sülük gibi.
Ay, sağ ol. Ay, Selim, proje ödevini yaptın mı?
Öyle bir ödev mi vardı?
Yapma, haftaya teslimi var. Başlamadım deme.
Başlamadım.
Tamam. Hafta sonu ben sana geleyim o zaman. Birlikte yapalım, halledelim. Ne dersin?
Bakarız. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, beyler, bayanlar. Günaydın.
İki lafı bile bir araya getiremiyor. Hayır hiç mi görmüyorsun? Anlamıyorum ki.
Ya oğlum tamam da sen de şimdi hem güzel hem zeki hem anlayışlı dersen bu liste böyle uzar. Aa. Oğlum o ne?
Bu ne abi ya?
Kardeşim. Bekliyorum diyor. Ha? Çok iddialı. Kim bu gizli hayran?
Ne bileyim oğlum kim ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim bak, bu hiç arkadaşlık bir mesajmış gibi durmuyor. Yine iyisin be Selim.
Arabanın camını mahvetmiş.
Arabanın camını mahvetmiş. Ya millet aşkından geberiyorsan hala arabanın camının derdindesin be oğlum. Yuh.
Ne yuhu Burak? Bizi garip garip partilere sokuyorsun abi. Enteresan insanlarla tanışıyoruz. Sonra bu. İşte enkaz edebiyatı.
Aa. Ha fişek yine bana patladı yani. İyi tamam hadi bende patlasın neyse. Bana gidiyoruz değil mi?
Abi ben gelemem. Babamlar geliyor yarın, evde olmam lazım.
<laughs> Sen Hanım'ın Dubai tatili bu kadar çıkmıyordu şimdi yani. Ya Selim tamam sen eve yarın gidersin. Oğlum sen bana söz vermedin mi? Bana gelecektin. Turnuva yapacaktık.
Abi iki kişi turnuva mı olur ya?
Kardeşim iki kişi olacağımızı kim söyledi?
İyi madem. Sendeyiz.
Ay hadi kalkalım, sıkıldım.
Senin neyin var şekerim? Böyle bir şey atarlanmış gibisin sanki.
Selim'e sinir oluyorum. Arıyorum açmıyor falan.
Bir dakika. Selim senin telefonlarına çıkmıyor mu?
Selim benim telefonlarıma cevap vermiyorum dedim sana. Hı? Lafı nereden çıkarıyorsan.
Öyle demedi mi?
Demedim. Ay Zeynep bu çocuktan hoşlandığını söyleme sakın. Ay tipe bak. Ay hiç yakışıyor mu sana? Azıcık benden bir şeyler öğrensen keşke.
Senden öğrenecek bir şeyler olduğunu düşünmüyorum belki. Ne dersin?
Ayrıca yani bu zamana kadar düzgün bir ilişkinin olmaması konusuna girmiyorum bile. Erkekler konusunda ne yapacağını bilememe, panik olma hastalığı kronikleşmiş sende.
Hülya nereye?
Evli mutlu çocuklu düğmene bastın yine biricik.
Aa, ne oluyor be?
Ay pardon şekerim.
Aa, iyice yabanilerin arasında kaldık, tipe bak. Sus, sus kolum acıyor. Yürü.
Boş ver, boş ver. Tamam teselli etme beni.
Hadi açın yolu, derse geç kalıyorum.
Önce ben geldim, sen aç yolu. Önce biz geldik, önümüze kırdın.
Yol verme Ahmet abi. Ben de derse yetişeceğim sonuçta.
Sabah sabah şaka mısınız siz ya? Açsanıza yolu.
Neden önüme kırıyorsun arabayı? Bekleyemedin mi 2 dakika? Okula mı geliyorsun? Tabakhanen belli değil.
Düzgün konuşsana ihtiyar. Ne öyle tabakhane mabakhane?
Hop bir dakika. Baban yaşında adama öyle utanmıyor musun ihtiyar falan?
Sen önce şoförüne düzgün konuşmasını söyle. Ne güzel gelmişim geçiyorum. Böyle yol kesmeler falan hoş değil.
Ne hoş değil pardon. Sen geçiyorsun diye bütün yollar sana mı açılacak? Biz de gelmişiz görmüyor musun? Ayrıca Ahmet abi benim şoförüm.
Uzatma istersen. Açın yolu, geçeceğim.
Yok canım. Biz niye çekiyormuşuz? Sen çekeceksin.
Çekmiyorum.
Ahmet abi sen havaalanına git geç kalma.
Benim vaktim var kızım, sen merak etme.
Ne oldu? Çekiyor musunuz aracınızı?
Yo. Senin çekmeni bekliyoruz.
Çekmiyorum.
Biz de çekmiyoruz.
Ya hadi oğlum çek şu arabanı da girelim içeri ya.
Ahmet abi tamam.
Ya sabır.
Olaylar olaylar arkadaşlar. Selim Kutlusay şu anda okulun önünde kavga halinde.
Hanımefendi, arabayı çekmeniz lazım. Trafik kilitlendi.
Trafik diyen biz değiliz. Beyefendi, kendisine söyler misiniz lütfen?
Selim Bey, kusura bakmayın. Rektörümüz birazdan gelecek. Büyüklük sizde kalsın.
Büyüklük diyor bir de.
Sırf sen zor durumda kalma diye çekiyorum. Büyüklük bende kalsın.
Afralara bakar mısın Ahmet abi ya? Şu büyüklük onda kalsınmış.
Buyurun.
Çattık sabah sabah ya. Ahmet abi tamam ben ineyim burada. Sen içeri girme zahmet etme daha fazla.
Sırtımda mı taşıyorum be kızım? Sabahtan beri otelde yoruldun zaten. İki adım az yürümüş olursun, fena mı?
Ya eksik olma Ahmet abi de.
Bir de geç kaldım diye tasalanıyordun. Bak tam zamanında yetiştirdim seni okula.
Hı, öyle oldu. Öyle oldu da keşke şu kemer bozuk olmasaydı da ben de ön koltukta otursaydım.
O ne demek şimdi Serra? Arka koltukta oturunca ne oluyor ki?
E gören seni şoförüm sanıyor. Duymadın mı şımarığın dediklerini?
Aman be kızım, tasalandığın şeylere bak. E ben zaten şoförüm, yalan mı? Bugün de senin şoförlüğünü yapıyorum. Ne varmış bunda?
Teşekkür ederim Ahmet abi. Kolay gelsin.
Hadi kızım selametle. Allah zihin açıklığı versin.
Çocuk da ne dediğini duydu.
Çocuk derken?
Şu az önce karşılaştığımız tip yok mu?
He, şu ezik. E ne olmuş duymuşsa? Kişisel gelişimine faydası olacak birkaç yorum sadece.
Ne kadar ayıp ya. Ders notlarını istemeye gelince ben hiç karışmam. Kendin istersin, haberin olsun.
Tatlısı. Niye isteyelim? Yani şöyle yaparız. Parası neyse alırız. Hem cebine 2-3 kuruş para girer de gider üstüne başına bir şeyler alır. Ay o neydi öyle ya, gömleği, gözlüğü. Ay korkunç, çok kötüydü.
Ay tamam Biricik, tamam.
Kızlar, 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 kızlar.
Aa.
Kızlar size aşırı bomba bir haberim var.
Haber derken?
Bakın şu fotoğrafa. Bak, bak, bak. Bizim dünkü limuzinli cimri çömez okulun girişinde Selim'le kapışmış. Bir de üstüne okulun sahibine yüzyıllık ayar veren kız diye paylaşmış herkes.
Bakayım. Bu bizim cimri kız.
Ta kendisi Canikom, Serra.
Neyse hadi kalkalım. Yetmedi mi sana artık onu seyredip duruyorsun? Yetmedi mi? Sanki ne?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Bekle.
Allah Allah. Hadi kalkın kızlar. Hadi oturun kızlar. Öyle kızlar.